Merhaba değerli izleyiciler. Emekli amirallerimizden Sayın Türker Ertürk'le birlikteyiz. Şimdi biliyorsunuz Oruç Reis dün e, arama çalışmalarına son verdi ve Antalya açıklarına demirledi. Oruç Reis işte Doğu Akdeniz'de bir, bir buçuk aydır e, Yunanistan ve Fransa'nın yoğun itirazlarına neden olan aramalar yapıyordu. E, ve Türkiye'nin hani mavi vatan diye belirlediği sınırlarda yapıyordu. Yunanistan'da ve Fransa'da ve onları destekleyen başka e, çok sayıda ülkede Türkiye'nin bu e, arama çalışmalarına karşı çıkıyordu. E, işte sınırlar belli değil Akdeniz'de diye, Yunanistan adaları vesaire diye. Şimdi bunları konuşacağız Sayın e, Amiralim'le, Sayın Ertürk'le. Merhaba Türker Bey.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum size.
Teşekkür ederim. Oruç Reis'in e, Antalya'ya çekilmesi bir geri adım mıdır?
Ee, Oruç Reis'le ilgili faaliyetlerin e, sonlandırılması ve Antalya'ya çekilmesi e, bir anlamda geriye çark etmek, e, U dönüşü yapmak, e, Tornistan yapmaktan hiç farkı yok. Bakınız bugüne kadar bir mavi vatan söylemi, ikinci Sevr'i kabul etmeyiz, e, haklarımızı sonuna kadar e, deniz yetki alanlarımıza sahip çıkacağız söylemlerin hepsi boş olduğunu gördünüz zaten.
Hı hı.
Sizle daha önce yaptıklarımızda da e, bunları anlatmaya çalışmıştım.
Hı hı.
Şimdi e, Doğu Akdeniz'le ilgili gelişmelere kısaca bir bakmak ve büyük resmi bir irdelemek lazım. Bakınız, he,
Komutanım, çok özür dilerim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi de dün Merkez Yönetim Kurulu Oruç Reis'in işte Antalya'ya çekilmesini bir e, geri adım olarak, taviz olarak daha doğrusu e, açıkladı, tespit etti. Bugün de e, Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu bunun bir taviz olmadığını, geri çekilme olmadığını ve Oruç Reis'in bakım ve onarım çalışmaları için e, Antalya'ya geldiğini söyledi. Bunu da göz önüne alarak değerlendirelim.
e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin yaptığı açıklama ve değerlendirme doğrudur. Mevlüt Çavuşoğlu'nun söyledikleri, yani e, çocukları bile böyle kandıramazsınız. E, arka planı yoktur.
Hı hı.
E, taviz bile bunun için e, bunu bu olayı nitelemek için az kalır. Bu bir U dönüşüdür. Bu bir çark etmektir e, ve tornistan yapmaktır.
Hı hı.
Şimdi gelişmelere bir bak bakalım. Yani bu sadece cımbızlık bir olay değil ki. Şimdi e, Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı e, Kıbrıs ziyaretinden önce geçen hafta nasıl bir açıklama yaptı? Dedi ki Türkiye'ye güçlerinizi çekin. E, bu e, arama faaliyetlerine, sondaj faaliyetlerine, sismik faaliyetlere son verin dedi. Arkasından e, Kıbrıs'a gitti cumartesi günü. İşte bakın e, işte bugün pazartesi, yani iki gün önce Kıbrıs'a gitti.
Hı.
Aynı çağrıyı orada Kıbrıs'tan yaptı. Dedi ki bu faaliyetleri bitirin, gerginliği arttırmayın ve masaya oturun dedi. Bakınız sert, yani ne gibi biliyor musunuz Şaban Bey? E, Fırat'ın doğusunda e, biz biliyorsunuz e, bir harekat başlattık. Neye karşı? P Y D'ye karşı, Kürt koridoruna karşı, ama e, ortaya da bir siyasi hedef koyduk. Siyasi hedefin gereği olarak askeri hedefler vardı ama hiçbirisi ele geçirilmeden biliyorsunuz Trump bir hakaretamiz mektup yazdı, tehdit etti. Hatta mektubu bile Türk halkından kaçırdılar da Allah'tan Trump açıkladı da biz de öğrenmiş olduk. Şimdi belki nezaket kuralları açısından bu anlamda değildi ama Amerika Birleşik Devletleri işte e, Trump aracılığıyla, e, Dışişleri Bakanı aracıyla tehdit etti.
Evet.
Sadece Amerikan tehdidi de değil. Bakınız Yunanistan Başbakanı e, Miçotakis e, geçen hafta e, bir makale yazdı. Dedi ki bu makalede Türkiye'nin önündeki seçenek çok açık dedi. Avrupa'nın yanı başında saldırgan bu tutumunu devam ettirirse bunun ekonomik bedelini öder dedi. Aynı gün e, zirve yaptılar. E, ne vesilesiyle e, Fransa'nın Korsika Adası'nda biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin e, yedi ülkesi, e, kim bunlar? Fransa'nın dışında Malta, Portekiz, İspanya, Yunanistan ve Güney Kıbrıs e, bir araya geldiler. Bu konuları da konuştular. Yani açıkça Yunanistan Başbakanı bizi tehdit etti.
Hı hı.
Şimdi bu tehdidin şöyle anlamı var. Biz biliyoruz ki geçen hafta e, Avrupa Birliği'nde e, çalışma vardı. Ne çalışması bu? E, yirmi dört Eylül zirvesinde, Avrupa Birliği zirvesine hazırlık amacıyla Türkiye'ye yaptırımların ne olacağı konusu masaya yatırılmıştı. Hatta Korsika'da da bu konular konuşuldu. E, ve e, Türkiye Avrupa Birliği aracılığıyla e, ve Fransa'nın ve e, şeyde Korsika Adası'nda yaptığı e, toplantılar sonucunda, zirve sonucunda Türkiye'ye verdiği mesajlarla tehdit çok açıktı. Ve en sonunda e, iktidar pes etti, jest yaptı, taviz verdi. Bakınız Navtex, Navtex değil mi? Navtex'ler e, savaşı deniyorlardı.
Evet.
Navtex biliyorsunuz e, yirmi beş Eylül'e kadar devam ediyordu.
Hı hı.
Kestiler, uzatmadılar. Hatta Navtex'i batıya da kaydırmadılar ve Oruç Reis'i limana döndürdüler. Şimdi bunun anlamı...
Pardon. Navtex yirmi beş Eylül'e kadar sürüyor muydu Navtex?
Evet sürüyordu. Zaten sürmese ne fark eder ki Şaban Bey? Uzatmak elinizde. Siz ne diyorsunuz?
Doğru, doğru, doğru.
Bizim or- orada diyorsunuz hak ve menfaatlerimize sahip çıkacağız. Tamam mı? Hatta biliyorsunuz e, Savunma Bakanı Akar ne dedi?
Hı hı.
Barıştan yanayız ancak ülkemizin, milletimizin hak ve çıkarlarına, menfaatlerini kollamakta sonuna kadar azimliyiz ve buna muktediriz dedi.
Evet.
Şimdi öyle bu sözleri, büyük sözleri söylemek yetmiyor. Bunun arkasında durmak lazım. İşte arkasında duramadılar. Ne yaptılar? Ee, Oruç Reis'i limana döndürdüler. Bir de bir de yine halkı kandırmak için mesajlar vermeye çalışıyorlar. Diyorlar ki Oruç Reis'i döndürdük ama harp gemileri orada diyorlar. <laughs> Şimdi harp gemileri aynı şey değil. Bakınız siz eğer deniz yetki alanlarına sahibiyetten söz ediyorsanız, dem vuruyorsanız orada neyle var olmanız lazım? Deniz yetki alanlarında faaliyet icra eden sismik gemilerine veya sondaj gemilerine.
Hı hı.
Harp gemileri ne demek?
Hı hı.
Aynı sahada Ruslar biliyorsunuz tatbikat yaptı. Yani harp gemilerinin orada olmasına kimsenin itirazı yok. Kimin ne?
Harp, yani harp gemileri uluslararası sular anlamında mı orada olabiliyor?
Tabii ki, tabii ki.
Hı.
Bakınız bazen e, izleyicilerimiz bunu tam bilmiyorlar. Mavi vatan derken o bizim çizdiğimiz alan esasında tüm egemenlik e, alanlarıyla bizim değil. Sadece orada ekonomik yetkilerimiz var. Yani bunun anlamı ne demek?
Hı hı.
Bunun anlamı ne demek? Türkiye'nin karasuları haricinde, Türkiye'nin Akdeniz'deki karasuları ne kadar? on iki mil. on iki milin dışında bizim mavi vatan olarak gösterdiğimiz yerde Amerikalılar, Yunanlılar, Ruslar, Mısırlılar tatbikat yapabilir. Yapıyorlardı zaten. Ne demek istiyorum?
He. Ama ama arama yapamazlar. Ekonomik bir arama yapamazlar.
Tabii sismik arama yapamazlar, sondaj yapamazlar. Yani oradaki haklarımız yet- ekonomik yetkiler. Ekonomik yetkilerimizi ihlal edemez. Şimdi Bir de halkı kandırmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Diyorlar ki Oruç Reis'i çektik e, ama harp gemilerimiz var. Sonra diyorlar ki Oruç Reis'i e, onarım için çektik. E, başka gemiler var. Yine sismik araştırma yapacak. Sadece Oruç Reis değil ki. Demek ki e, siz Türk halkını kandırmaya çalışıyorsunuz. E, bakınız e, şeyin Yunan Başbakanı'nın tehdidi karşılık buluyor. Ve hatta şöyle diyor, ben diyor Oruç Reis'in limana dönmesinden diyor olumlu bir e, işaret alıyorum diyor. Türkiye bu olumlu hareketlere devam ettikçe diyor, Türkiye Yunanistan arasındaki istikşafi görüşmelere başlatmaya hazırız diyor. Yani bunun anlamı ne demek biliyor musunuz?
Evet.
Sizden başka tavizler istiyorlar. Bakın sadece bu değil, başka tavizler istiyorlar. Bir de ne diyorlar? Ön koşulsuz masaya oturmaya hazırız. Ya ne demek ön koşulsuz? Bakınız biz diyoruz ki Yunanistan'a egemenliği sınırlandırılmış olarak askersizleştirmiş şartıyla verilen adalar var. Örneğin Meis böyle bir ada. on iki adaların içinde kabul edilen on iki adalar artı Meis. Meis böyle ada.
Hı hı.
E şimdi çok yakın bir zaman içinde Meis'e ne yaptılar? Askeri birlik intikal ettirdiler.
Asker.
Daha bitmedi. Meis'in doğusunda ve batısında iki tane adacık var. Bir tanesi Ro Adası, yani Fener Adası, Meis'in batısında, diğeri ise doğusundaki ada Strongoli veya e, Fener Adası, pardon Fener Adası doğuda, batıda e, Kara Ada. Şimdi bu adalara devlet uygulaması yaparak, bu adalar normal olarak Lozan'a göre Asya'nın, Anadolu'nun üç biri içinde olduğu için ve anlaşmada adı sayılmadığı için Türkiye'ye ait. Şimdi devlet uygulamalarıyla Yunanistan ne yapıyor? Bu adalara sahibiyet gösteriyor. Şimdi ne demek ön koşulsuz ki? Siz ön koşul koymanız lazım. Yani bir an önce silahlandırdığınız adalardan e, geri çekilin ve sahip olmadığınız adalardan nelerinizi, devlet uygulamalarınızı kaldırın diye.
Çıkın.
Şimdi bakınız, taviz az gelir. Türkiye'nin hak ve çıkarlarını perişan ediyorlar.
Hı hı.
Karşı tarafa veriyorlar. Şimdi bunu niçin yapıyorlar? Yapmak zorundalar. Çünkü çünkü e, devlet aklıyla hareket edilmedi.
Neden?
Hatta mavi vatan mavi vatan diyorlar. E, iktidar iki bin ikiden iki bin on dokuza kadar mavi vatan konusunda, deniz yetki alanları konusunda hiçbir şey yapmadı. Ama biz yapmazken bölgedeki ülkeler yaptı. Mesela ne yaptı? Güney Kıbrıs Rum yönetimi sahalarını ilan etti. Mısır etti, İsrail etti ve aralarında anlaşmalar yaptılar.
Hı hı.
Sınırlandırma anlaşmaları. Sonra buralarda gaz buldular. Sonra uluslararası şirketlerle anlaştılar. Peki sen ne yaptın? Hiçbir şey. iki bin on dokuzda sadece Libya'yla, o da Libya'nın iç savaşta bulunan batısıyla anlaşma yaptın. Peki bu yeter mi? Tabii ki yetmez. Niçin peki iktidar bunu yaptı esasında? Mavi vatana sahibiyet için değil. İhvan lehine iç savaşa katılmak için. Bakınız, peki niçin biz çark ettik? U dönüşü yaptık, teslim olduk, taviz olduk? Bir, savunmanın en önemli cephesi ekonomidir. Türkiye'nin ekonomisi iflas durumda. Şimdi Avrupa Birliği yirmi dört Eylül'de şu anda hazırlığında yaptıkları için yaptırımların gelecek olması, Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump'ın, Dışişleri Bakanı Pompeo'nun tehditleri nedeniyle zaten iflas eden ekonomi nedeniyle dirençleri kırıldı ve teslim oldular ve Mavi Vatan aşkından bugüne kadar sürdürdükleri vazgeçtiler. Zaten Mavi Vatan niyetleri de yoktu. Mavi Vatan iç politika için, yani çözülen halk iradesini durdurabilmek için bir operasyon silahı olarak kullanılıyordu. Peki ikinci neden ne? İkinci neden şu. Bakınız, siz hiçbir diplomatik atak yapmıyorsunuz. Hiçbir hamle yapmıyorsunuz. Sadece askeri güç kullanma tehdidi sunuyorsunuz. Şimdi size şöyle söyleyeyim Şaban Bey. Evet, biz Türkiye olarak askeri gücümüz güçlü ama tüm Doğu Akdeniz çanağında bulunan tüm ülkelere meydan okuyacak kadar Avrupa Birliği'ne, Amerika Birleşik Devletleri'ne, yani karşımızdaki bu kadar geniş cepheye meydan okuyacak kadar güçlü değiliz ki. Ve size şöyle söyleyeyim, Doğu Akdeniz'de öyle ülkeler var ki bir araya gelmesi mümkün değildi. İktidarın sürdürdüğü politikalar nedeniyle bu, bu ülkeler bir araya geldi. Bakınız, Doğu Akdeniz çanağında sekiz ülke var. yedi buçuk ülke karşımızda. Ve sadece Avrupa Birliği, Amerika'da değil. Bütün Arap dünyası karşımızda. Bakınız, çok kısa süre önce, zannediyorum on bir Eylül'de Arap Ligi bir karar verdi. Dedi ki Türkiye Arapların iç işlerine karışıyor. Bölgede kışkırtıcılık yapıyor. Bölgenin güvenliğini ve istikrarını tehdit ediyor dedi.
Bakınız suçlamaları görüyor musunuz? Hani hani Müslüman bir e, iktidar tarafından yönetiliyor olunca Araplar bizi destekleyecekti.
Hı hı.
Siz gazetecisiniz. yetmiş dördü hatırlıyorsunuz. yetmiş dörtte Türkiye'nin laikliği aşındırılmamıştı.
Evet.
Başbakanı C H P'nin e, lideri olan Bülent Ecevit'ti. Araplar bizim yanımızdaydı. Bizim yanımızda olmayanların hiçbirisi de karşımızda değildi. Bakınız bugün hepsi karşımızda. Ve size şöyle söyleyeyim. Kraldan çok kralcılık yapan, Filistin davasını Filistinlilerden çok desteklediğini sanan iktidara bu Arap Birliği'nin, Arap Ligi'nin verdiği karara Filistin hayır demedi biliyor musunuz?
Evet.
Rezervasyon koymadı. Kimler peki koydu? Somali, Cibuti, Libya ve Katar. Katar'ı biliyoruz ihvancı. Somali ve Cibuti, belki izleyicilerimiz yeterince bilmez, Arap Ligi'ndedir. Ara, Arap değildir biliyor musunuz? Bakınız Somali ve Cibuti Arapça da konuşulmaz zaten.
Hı hı.
Bir de Libya var. O da Libya'nın iç savaş içinde bulunan sadece batısı, Trablus yönetimi.
Saraç. Hı hı.
Şimdi bakınız karşımızdaki cepheyi görüyor musunuz?
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri var. Ve Amerika Birleşik Devletleri e, daha iki bin on sekizde e, Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle bizim muhalefetimize rağmen askeri işbirliği anlaşması yaptı. Kısa bir süre önce silah ambargosunu kaldırdı. iki bin on dokuzda Fransa kimle? Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle anlaşma yaptı limanlarını kullanabilmek için. Şimdi Amerika niçin böyle yapıyor? Çünkü e, bu iktidarın devlet aklı olmadan e, bir şekilde e, S dört yüz alması, ne bileyim doğuya doğru savrulması nedeniyle buna karşı misilleme yapıyor. E şimdi Amerika karşımızda, Avrupa Birliği karşımızda, Doğu Akdeniz çanağında bulunan bütün ülkeler karşımızda, Arap Ligi karşımızda.
Araplar.
Peki biz, peki Rusya bizim yanımızda mı? Hayır. Size şöyle söyleyeyim.
Hayır.
Rusya bile bir anlamda bizim mavi vatan olarak belirlediğimiz, deniz yetki alanlarımız diye e, ilan ettiğimiz, haritalar çizdiğimiz yerde tatbikat yapıyor. Demek istiyor ki burası senin değil, ben de burası uluslararası sulardır, ben de buradayım diyor. Bir de siz Şaban Bey biliyorsunuz. Çünkü Ruslar Ortodoks dayanışması nedeniyle esasında çok derin işbirliği ilişkileri var. Hatta e, Mor, tabii ki Yunanistan'la Yunanistan'ın kurulmasına neden olan ilk isyan Mora'da başlatıyor, başlatılıyor.
Yunanistan'da.
Kim başlatıyor biliyor musunuz? Ruslar başlatıyor.
Bakın böyle tarihi ilişkiler var. Şimdi Rusların bir Kiril alfabesi var biliyorsunuz.
Evet.
Kiril alfabesi dediğiniz alfabe Yunan alfabesinin daha değişik versiyonudur. Oradan almışlar zaten. Şimdi bakınız, yan yana gelmeyecek bütün ülkeleri diplomasi olmadığı için, devlet aklı olmadığı için hepsini karşımıza getirdiler. Türkiye sıkıştı, yalnızlaştı, ekonomik iflas teslim oldu Tornistan. Şimdi bu durumdan kurtulmalıyız. Nasıl kurtulabiliriz? Ya Mısır bizle anlaşmak istiyor, Mısır'la kavgalıyız. Suriye ile anlaşmak istiyor, İhvan'ı destekliyorlar, Suriye'de savaşıyoruz. Ya böyle siyaset olmaz ya.
Komutan, Mısır Mısır hala anlaşmak istiyor mu Türkiye ile? Yani bugün itibariyle de.
Kesinlikle. Bakınız kesinlikle. Hatta Mısır televizyonu benimle röportaj yaptı. Ben onlara da söyledim.
Hı hı.
Bizim dedim tarihi bağlarımız çok kuvvetli. Yani aynı çatı altında, Osmanlı çatısı altında beraber yaşamışız. Esasında dedim e, doğru yapmadınız Yunanistan'la anlaşmakla. Hatta e, Yunanistan'a karşı e, biliyorsunuz biz ortak donanma olarak beraber savaşmıştık. Bu örnekleri de anlattım. E, bunu bir şekilde meclisinizde onaylamamalısınız demiştim ama tabii ki benim bu sözlerim herhangi bir e, devlet görevim yok.
Hı hı.
E, iyi niyetli bir Türk vatandaşı olmanın ötesinde bir anlamı da yok. Ama Mısır da istiyor ki Türkiye hamle yapsın.
Hı hı.
Ne hamlesi yapabilirdi? O anlaşma sanıyorum altı Ağustos'ta yapıldı. Mecliste onaylanıncaya kadar ben dedim ülkenin yöneticisi olsam, Cumhurbaşkanı olsam atlarım uçağa, giderim şeye, Kahire'ye, el sıkışırım Sisi ile sarıl.
Kahire.
Niçin yaparım bunu biliyor musunuz? Türkiye'nin çıkarları için, Türkiye'nin güvenliği için yaparım dedim. Ama iktidar Mısır'la düşmanlık yapıyor. Suriye'de savaşıyor. İsrail'e düşmanlık yapıyor. Antisemitik söylemler. E, peki e, Avrupa Birliği'ne e, dayılanmalar. İşte e, ne bileyim Amerika Birleşik Devletleri ile devamlı sorun yaşıyor. E, hangisi kimle sorun yaşamıyor ki? Bakınız biz Rusya değil mi? E, Rusya ile Suriye'de ve Libya'da savaşıyoruz zaten. Bu siya bakınız siyasal İslamcı kafayla Yeni Os bakınız Yeni Osmanlı. Yeni Osmanlı ne demek biliyor musunuz? Yanına bunu e, yanına e, bir de Lozan'ın güncellenmesini koyarsanız ben revizyonistim, yayılmacıyım, hegemonik bir e, anlayışım var demektir.
Hı hı.
Şimdi ben nereden biliyorum? Aynı zamanda Arap basınını da takip ediyorum. Orada sınıf arkadaşlarım var, konuşuyorum. Diyorlar ki Yeni Osmanlı söylemi bizim için tehdittir diyorlar. Mısır bunu tehdit olarak algılıyor.
Hı hı.
Cezayir tehdit olarak algılıyor.
Birleşik Arap Emirlikleri tehdit olarak algılıyor ve Birleşik Arap Emirlikleri bize en yakınlardan birisiydi. Yani Türkiye'yi severler, Türk filmi izlerler, Türkiye'ye gelirler. E, Atatürk'ün e, kitabını basmışlar Andre Mango'nun. Şimdi sen ne yapıyorsun? Bunu karşı cepheye itiyorsun ve e, sanıyorum altı adet miydi? Belki daha da fazla olabilir. Girit'e F on altı gönderiyor. Yani Allah korusun bir çatışma çıksa Türkiye Yunanistan arasında ne olacak? Onlar bize karşı savaşacak. Bakınız yine e, çok e, sanıyorum yarın olacak bu. Kim? Bahreyn e, kimle anlaşma yapıyor yaptı?
İsrail.
İsrail'le.
İsrail'le.
Anlaşması nerede? Amerika Birleşik Devletleri'nde onaylanacak.
Hı hı.
Ya şimdi sen e, kraldan çok kralcı oluyorsun ve herkes sende uzaklaşıyor. Bakınız herkes adım adım İsrail'le anlaşıyor. Türkiye ki geçmişte e, Yahudilerle herhangi bir sorunu olmamış, iyi ilişkiler kurmuş daima. Biz kötü oluyoruz, radikalleşiyoruz, aşırı bir cepheye doğru gidiyoruz. Ama herkes e, anlaşıyor. Bu kafayla e, Türkiye'nin güvenliği, bu kafayla Türkiye'nin çıkarları kavunulamaz, korunamaz diyorum ben Şaban Bey.
Komutanım çok teşekkür ederim. Hakikaten yani çok iyi bir ufuk turu oldu. Benim de hani anlamakta zorlandığım şeyler vardı. Bu özellikle Araplarla ilgili. O konuda aydınlandı kafam. Peki e, ne olacak şimdi Yunanistan ve Fransa işte Türkiye'nin işte Uluç e, Reis'i çekmesini, Oruç Reis'i çekmesini e, talep ediyorlardı diplomatik görüşmeler için. Masa gelir mi şimdi? Yani masaya oturarak Türkiye, peki o masada Türkiye Mavi Vatanı kurtarabilir mi, savunabilir mi? Onu nasıl görüyorsunuz bu baskı altında?
Şaban Bey, masada aynı savaş e, cephesi gibidir.
Hı hı.
Orada da yalnız kalırsanız yine kaybedersiniz. Ne demek istiyorum? E şimdi oturdunuz Doğu Akdeniz ülkeleri. Herkes sizin karşınızda. Avrupa Birliği sizin karşınızda. Amerika sizin karşınızda.
Hı hı.
Rusya sizin karşı... Hayır, yine kaybederiz. Bakınız, ha savaşıyorsunuz, ha masada savaşıyorsunuz.
Doğru.
Mutlaka desteklere ihtiyacınız var. Arkanızdaki cepheyi güçlendireceksiniz. Karşı cepheyi böleceksiniz. Ne yapacaksınız? Bakınız, e, bir ailede bile dışarıdan baktınız mı bir bütünlük arz eder. Ama içine girdiniz mi kardeşler arasında bile çıkar çatışması vardır. Ne demek istiyorum? Avrupa Birliği bir bütün olarak görebilirsiniz dışarıdan. Ama ülkelerin birbiriyle çıkar çatışmaları var. Türkiye bunları kullanmalı ama ona buna meydan okuyarak ne oluyor? Onları bütünleştiriyor, bir araya geliyor ve bize karşı cephe aldırıyor. Böyle devlet yönetilmez.
Hı Evet.
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer bu kafada giderlerse, bakınız şu anda Doğu Akdeniz alanında, sahada kaybettik. Hiç değilse ilk roundu kaybettik. Eğer masaya gelirlerse, masaya giderken de doğru siyaset uygulanmasa yine kaybederiz.
Evet. Yazık hakikaten. E, yazık hakikaten bu Müslüman kardeşler politikası, hayalperest politikası A K P'nin Türkiye'nin işte ulusal çıkarlarında ciddi kayıplara neden oluyor.
E, İhvan, İhvan bakınız, e, Birleşik Arap Emirlikleri niye düşmanlık yapıyor Türkiye'ye? İhvan Birleşik Arap Emirlikleri'nde iki bin on ikide darbe yapmaya kalktı.
Hmm.
Mısır'dakileri biliyorsunuz. Enver Sedat'ı kim öldürdü? İhvan öldürdü.
Bunlar.
Bakın ben konuşuyorum, ne diyorlar bana biliyor musunuz? Tabii ben bilmiyorum. Siz gazeteci olduğunuz için belki daha iyi bilirsiniz. Diyorlar ki Türkiye'de Anadolu Ajansı'nın Arapça servisi diyorlar. İhvancıların elinde. Yani bu doğruysa ya, yazıklar olsun. Bakınız bu doğruysa yazıklar olsun.
Evet. Evet. Komutanım çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Halkın sağlığını korumak için salgın ve bulaşıcı hastalıklara karşı Ataşehir bölgesinde bütün sağlık merkezleri, eczaneler ve bütün kamu kuruluşları halkın daha çok gitmiş oldukları yerlerde dezenfeksiyon çalışmalarımız yoğun bir biçimde devam etmektedir.
Ben babam rahatsız ilaç yazılması lazım.
Sizler için görevimizin başındayız. Sizden tek istediğimiz sokağa çıkmamanız, evde kalmanız, halkımızın sağlığını böyle hep birlikte daha iyi koruyabiliriz. Evde kalmak mutluluktur, yaşamdır.